Hepinize merhaba dostlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte, hep birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Gördüğünüz gibi ana ekranlarımda çeşitli uygulamalar var. Bu uygulamaları size tanıtmak istiyorum. Yani nasıl desem, şu an şunu aktarmak istiyorum size sevgili dostlarım. Ee, kanala giriyoruz. Bir süre videoya bakalım. Bak videolarda ondan sonra yani ona bakın diye iki ay önce. Hey birader diye bunu kesin olarak yapay zeka yaptırmışım. Squid Busters ikinci dilimi Supercell yeni oyun diye. Ee, Kırışık falan bu çok güzel. Bu arada buna geri dönüyorum kırışık şekilde. Yürüyüşü kanka falan. Falan. Artık tabii falan çekemiyorum çünkü orijinal dizini izleyemiyorum bu arada, haberiniz olsun. Neden diyeseniz tabii ücretli oldu bu arada, haberiniz olsun. doksan dokuz T L. Bakayım. Neyse. Geçen event bence kanalda Hepinize merhaba. Kanalda hiç yapmadığım bir içeriği sizlere yapmaya karar verdim. Bugün kanalda harika bir içerik yapmaya karar verdim. İçeriğimin ismi telefonumda hangi uygulamalar var ve içerikleri neler, onlardan kısacası size bahsedeceğim. Tabi bununla ilgili bölümü isterseniz, bölümü isterseniz onları da çekip atıp anlatıp çekip atmak isterim. Geçelim. Telefonda ilk önce WhatsApp var. WhatsApp hepiniz biliyorsunuz. Benim kişisel mesajlarım orada var. WhatsApp'ın herkes biliyor zaten, biliyor ama WhatsApp göstermeyeceğim. Çünkü kişisel bilgiler ve dahi tüm bilgilerim dahi hmm, numaram dahi gizlidir. Bilginize bu asla gösterilmeyecek bir şey. ChatGPT var. ChatGPT'nin zaten gösterim kısacası. Yani fazla detaya girmemek için. Arka sokaklar Fazla bir detaya girip, girip girmemek için yani anlayacağınız böyle. Anam bu bunu niye ben gösteriyorum? O bir sürü var işte. Neyse bunlar İşte Roblox var, Roblox videosu var. Geçmek girdiğimiz ben Frank Almanya'da serverdaydım işte. Anladım. Instagram var. Instagram normal Instagram biliyorsunuz. Brawl Stars var oyun. Ben oyunları şimdi yanında var benim şeyim git. M R S var, ona girdim. Animals var. Spotify'da girmişim. Happy Color var. Bunu kısa size göstermek istiyorum. Happy Color Color. Gelin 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 hadi Happy Color açıl. Cidden açılsana Happy Color. Ha. Günlük. Bunlar şu an boyum, boyadıklarım. Greenscapes var. Şunu göstereceğim falan. Onda fazla bir şey var. Game of Thrones var. Y T Studio var. Setke var. Papara var. Disipal var. Duolingo var. Bitmolojin demişim. Neyse neyse bir göster. Tamamda ne kadar var? Ne hangi uygulamada var? Videom bu kadar diyeyim, bir videoda görüşene kadar hoşçakalın ve görüşürüz. Bay bay.